Panormos Tattoo'dan herkese selam. Bugün kalıcı makyaj uygulamalarında severek kullanacağınız ve aynı zamanda dövme işlemlerinde gerçekleştirebileceğiniz bir dövme makinesi olan Mast Magi setin kutu açılımını yapacağız ve temel özelliklerinden bahsedeceğiz. Panormos Tattoo'dan Mast Magi set aldığınızda dövme makineniz ve 2 adet bataryanız size harika bir kutu içerisinde geliyor. Özellikle kalıcı makyaj uygulamalarında kablosuz dövme makineleriyle çalışmak hem hijyenik açıdan hem ergonomik açıdan çok konforlu. Mast Magi 91 gramlık ağırlığı ve yaklaşık 11 santimetrelik uzunluğu sayesinde bütün kontrolü size bırakıyor. Bu makinenin en iyi özelliği ise değiştirilebilir stroke uzunluklarına sahip olması. Kaş kontürü, eyeliner, dip liner, dudak kontürü gibi işlemlerde, yani kalıcı makyaj işlemlerinde 2 mm vuruş uzunluğunu, dövme işlemlerinde 3 mm vuruş uzunluğunu seçebilirsiniz. Vuruş uzunluğunu değiştirmek için makinenin RCA konektör kısmını çevirerek çıkarıyoruz. Setin içerisinde hazır bulunan alyan anahtarı ile birlikte takılı olan bu parçayı, yani rotoru çıkarıyoruz. Daha sonra diğer rotoru aynı şekilde makineye dikkatlice oturtuyoruz. Çıkardığımız vidayı tekrar yerleştirip alyan anahtarı ile sıkıyoruz. Bu işlemi yaparken çok dikkatli olmalısınız çünkü ufak bir hata makinenizin kullanılamaz hale gelmesine sebep olabilir. 5 ila 12 voltaj aralığında çalışabilen Mast Magi'nin motor hızı 12.000 RPM. Yani maksimum voltajdayken dakikada 12.000 vuruş yapabiliyor. Ama kalıcı makyaj işlemlerinde ya da genellikle küçük dövmelerde kullanacağınız için bu voltaja çıkacağınızı pek ihtimal vermiyoruz. Bu adaptörlerin ağırlıkları ise 43 gram. Açmak için güç düğmesine kısa basmanız yeterli. Artı tuşuna bastığınızda voltajınız 0,1 artar, eksi tuşuna bastığınızda voltajınız 0,1 azalır.
Güç ve eksi düğmesine birlikte uzun bastığınızda ekranda 0 ibaresi görünür. Bu hızlı başlatma özelliğinin açık olduğu anlamına gelir. Güç ve artı düğmesine birlikte uzun bastığınızda ise ekranda 1 görünür. Bu ise hızlı başlatma özelliğinin kapalı olduğu anlamına gelir. Duruma göre adaptörünüzün fonksiyonunu değiştirebilirsiniz. İhtiyaç halinde kutusundan çıkan RCA kabloyu da kullanabilirsiniz. Mast Magi set hakkında bahsedeceklerimiz bu kadardı. Anlamadığınız veya eksik anlattığımızı düşündüğünüz bir yer, incelememizi istediğiniz herhangi başka bir dövme ekipmanı varsa lütfen bize yorumlarda belirtin. Panormos Tattoo'dan herkese sevgiler, sağlıcakla kalın.